Herkese merhaba. Biliyorum evet çok uzun bir zamandır video çekemiyorum ama video çekemememin sebebini gösteriyorum. Bu küçük bebek şu an 4 kilo 100 gram ama bana geldiğinde daha 2 kiloydu ve 5 haftalıktı. O yüzden ben bütün günümü ona ayırıyordum. Dolayısıyla da hiçbir şey çekemiyordum. <laughs> Dur bakalım. Şimdi küçük bir seyahate gideceğim kayınvalidemle. O yüzden bavulumda ne var <laughs> videosu çekmeye karar verdim. Ama önce tabii Neco'yu bir uğurlamam gerekiyor. Çünkü görüyorsunuz beni bırakabilmesi pek mümkün değil. Çok kötü alıştırdım biliyorum. Şu an videoda gözükmüyor tabii. Yani neyi biliyorsun Elif diyorsanız eğer. Korkunç alıştırdım. Ah. Geri ver. Biraz şımarttım. Ama ben biraz böyleyim ya <laughs> galiba. Odaya. Odaya Neco. Ya da sen evde takıl. Ben kapıyı kapatayım. Hayır. İçeri değil. İçeri değil. Tamam. O biraz takılsın. Ben de çantamda ne var videosu yapayım sizinle. Evet. Burada bizim nişanımızdan kalan ne derler buna? Pano mu derler? Öyle bir şey var. Onu da buraya koymuştum. Şimdi valizim bu. Crew yazıyor üzerinde. İstifa etmiş olmama rağmen Pegasus'tan ayrılamıyorum. Yok, sadece uygun büyüklükteki çantalardan biri bu olduğu için. Başka bir sebebi yok. Güzel bir yere koyayım ben en iyisi. Ve videoya devam edelim. Nasıl bir yere koyayım? Tripodum bozuldu. O yüzden maalesef tripodum yok. Kırıldı daha doğrusu tripodum. Biraz şöyle yapsam durur mu? Süper duruyor. Şimdi önce şu gözü açmakla başlayalım. Net gözüküyor mu her şey? Wow, gözüküyor. Hatta şöyle yapalım. Evet, şimdi ben 3 gece 4 günlük bir tura gidiyorum. GAP turuna gidiyorum. 3-5 tane şehir gezeceğiz. O yüzden biraz fazla hazırlık yapmış olabilirim. Şimdi başlıyorum. Bu kısmı şöyle gösterirsem. Burada bere, eldiven ve bir şal var. Bu da ped gibi duruyor ama ped değil. Koku pedleri daha doğrusu. Koku veriyor. Bavulun içi güzel kokuyor diye böyle bir şey yaptım. Şöyle dursun. En ilkel yollarla tripod yaptım ama bakalım. Şimdi şöyle açalım. En baştan başlıyorum. Burada makyajımı vesaire sildikten sonra yüzümü el havlusuna silmemeye çalışıyorum. Bu yüzden böyle iki tane el havlusu götürüyorum. Onları yatağın üstüne koymakta fayda var.
Sonra bir tane ne olur ne olmaz diye bir oduncu gömleği götürüyorum. Yani aslında bir mont görevi görüyor bile diyebilirim. Acayip kalın. İki tane terlik götürüyorum. Çünkü orada hamamlar var. Belki hamama gireriz. Bir de odada da terlikle gezebilmek adına böyle bir tane, iki tane mi dedim? Bir tane terlik götürüyorum. Bir de sıra gecesine gideceğiz. Böyle bir tık şık topuklu bir ayakkabı olsun yanımda dedim. Topuğu da çok kısa ve bot şeklinde olduğu için bunları tercih ettim. Şöyle kahverengi bir şuralarında püskülleri var. Burada bu bir saç kurutma makinesi torbasıydı. Bunun içinde de böyle Yves Rocher'in bir peeling miydi bu? Peelingli. Evet, nemlendirici peelingli bir jeli var. Bununla hazır orada şeye falan gidersem masaja vesaire güzel olur diye düşündüm. Burada da küçük böyle yüz kesesi var. Zaten döndükten sonra hamama gideceğim. Burada o var sadece. Hamama gidemezsem üzülmeyeceğim yani. Sonra burada koca bir makyaj ve cilt temizleme olaylarına giriştiğim çanta var. Bunun içini açalım, açalım. Bir tane deodorantım var. Bu bir yüz temizleme jeli. Buradaydı bu. Bunu da alacaktım yanıma. Kiehl's'ın Ultra Facial Toner toniği var. Burada bu yüz temizleme jeli bunu demiştik. Makyajı vesaire bununla temizlerim diye düşündüm. Burada Girl Kita'nın makyaj süngeri var. Aşırı memnunum. Biraz kirli ama yapacak hiçbir şey yok. Yine Yves Rocher'in Hydro Vegetal nemlendiricisi var. Nemlendirme nedir? Nemlendiricisi var. Ben bu arada çok kuru ciltliyim. Bu bana yeterli gelmiyor. Hiç yeterli gelmiyor ama diğer kremim o kadar büyük ki bunu taşımak istedim. Diş macunu. Burada yine Yves Rocher'in bir fondöteni var. İşte dışarı çıkıyorum. Işıktan dolayı biraz şu an daha sarı gözüküyor olabilir ama bu kaç numarası? Nerede yazıyor? Rose 050 numarası. Bir tane seyahat diş fırçası. Burada fondöten sürülmüş. Küçük sample'ları var şeylerin. Estee Lauder Advanced Night Repair'ı ve onun da göz kremi var. Küçük boylar zaten, onları yanıma aldım.
Bir tarak ve bir tane şampuan. Bir de günlük pet falan var. Onları göstermeye gerek yok galiba. Şöyle yapalım. Bunu oraya koymaya gerek yok. Bu büyük çantamı alacağım bunu. Bu gitti. Sanırım yağmurlu olacak bir şemsiye var. Ne olur ne olmaz. Burada kendi gözlüğüm dışında böyle biraz kokoş bir gözlük yanıma alayım dedim. Ne olur ne olmaz. Belki fotoğraf falan çekeriz. Oradan bol bol baharat vesaire alacağım için bir sırt çantası götürmek istedim. Bu boş bir sırt çantası. Şimdi geliyoruz kıyafetlere. Kıyafet olarak hep kombin yapmaya çalıştım. Hatta şöyle mi yapsam ya? Pardon. Elimde çeksem güzel olabilir galiba. Burada çorapların görüntüsüne çok aldanmayalım. Çünkü bu çorapların hepsi çizmenin altında gözükmeyecek. Ben de en kalın çoraplarımı almaya çalıştım. Şöyle çoraplarım var. Bilmem kaç çift çorap aldım yanıma. Bunları şöyle kaldıralım. Burada bir gömlek var. Hatta ben tekrar sizin görüntünüzü rahatsız etmemek için şöyle göstereceğim. Bunu Çila'dan almıştım. Bir gömleğim. Kolları vatkalı gibi duruyor. Şöyle kendinden zımbalı süsleri var. Gömlek. Bunun içine de bir tişört giyeceğim. Bu gece yatarken vesaire giyerim, üzerime alırım diye bir tişört. Mavi cinsin bir tişörtüydü bu. Burada uzun kollu bir İpek Yol'un uzun body'si var. Bunu yine çok sıcak olur, üzerine oduncu gömleğini giyerim belki diye aldım. Burada bir sweatshirt var. Bu da nereden? İpek Yol'un. Şöyle kenarlarından büzülebilen, şuralarından büzülebilen, önü de şöyle love yazan bir sweatshirt'ü var. Burada tight'lar var. Zaten bu seyahat bol bol tight giyeceğim için hiç şey yapmadım. Hep tight var yani yanımda. Burada bir pijama takımı ve bir pijama takımım daha var. Altta da iki tane nedir bu? Peştemalli bir mayo var. Şimdi burayı kapattık mı? Bir de normal çantamdan da birkaç kuple göstereyim. <laughs> Bir de yanıma seyahatte her zaman için rahat taşıyabileceğim bir çanta bu benim. Samsonite'ın aşırı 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 memnunum. Şöyle bir çantam var. Bununla gideceğim. Bu seyahat için oldukça hınca hınç dolu. Şöyle.
Açalım. Bunu çok detaylı göstermeyeceğim. Sadece seyahate giderken yanımda en önemli ne alıyorumu göstermek için de. Evet, en önemli ne alıyorum? Kinder alıyorum. Biz bu gece 4'ü çeyrek geçe yola çıkıp 7.30 uçağına bineceğiz. O yüzden uyku biraz problem olacak. Selpak var. Bir tane kolonya var. Uçakla seyahat edeceğiz zaten. Biliyorsunuz ben alışkınım ama işte bir tane gözlüğüm var. Stick deodorant en sevdiğimdir. Burada bozuk para cüzdanım var. Güneş kremim. Havanın nasıl olduğunun hiçbir önemi yok. Ben her gün güneş kremi kullanıyorum. Bu da La Roche-Posay'in 50 faktörlü. Bu da Balea'nın bir el kremi. Dünyadaki en sevdiğim el kremi bu. <laughs> Tabii ki dünyadaki bütün kremleri deneyimlemedim ama deneyimlediğim kadarıyla. Bu seyahatte Gucci'nin bambusunu götürmeye karar verdim. Çok soft, çok cool bir koku. Bayılıyorum. Bir de küçük boy. Gayet rahat taşıyabiliyorum. Burada başka bir şey var mı? Var. Hayat kurtarıcı Menthol Box. Bu migreni olanlar biliyorlardır zaten. Burada bir ayakkabı sileceği var. Sünger. Siyah deri giyeceğim için toz olabilir, yağmur damlası olabilir vesaire. Anında silmek adına bunu aldım. Şu göze bakalım. Bu gözde makyaj malzemelerim var. Zaten şurada makyaj malzemesi görmemiştiniz. Burada bütün hepsi. Çok ayrıntıya girmeyeceğim. Göz için işte birkaç bir şey. Concealer, ruj vesaire aldım. Sonra şu gözde, umarım cüzdanımı buraya koymuşumdur. Evet. Bu gözde kartlığım var. Küçük bir kartlık aldım. Gayet kullanışlı. Burada bir paket malum maske var. Burada ne var? Toka ve bir kalem koymuşum. Bir şey daha var ama. Çakı. Evet. Bir çakı var arkadaşlar. Bu çakıyı kullanmadan olmaz. Son olarak da çok fazla gözü var. İşte o yüzden çok seviyorum. Burada şeyler var. Ağrı kesicilerim, gözlük temizleme mendillerim ve ıslak mendil var. Bir de gözlük temizleme bezi var. Genel olarak da seyahatte en çok kullandığım ve işime yarayacak olan şeyler bunlardı. Böyle 3 gece 4 günlük bir seyahat için bence yeterli. Size fazla gelir mi bilmiyorum ama benim için gayet okey. Umarım videomu beğenirsiniz. İstek videolarınız varsa da altı yorum olarak bırakabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.